Herkese merhaba dostlar. Bugün Gurk Kraliçemin günü. Kaçıncı gün oldu? Kraliçem her zamanki gibi yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört günleri sıralıyor. Bir de kış ayına girdiğimizden dolayı daha fazla bekleyebiliyor. O yüzden yirmi dört mi yirmi beş mi tam olarak günleri hatırlamıyorum ama yirmi yirmi bir olmadığı garanti.
Bugün yirmi beşinci gün kardeşim. yirmi dört veya yirmi beş, evet. <laughs>
En son kontrol ettiğimizde tamı tamına altında on dört tane döllü yumurta vardı.
on altı.
on altı mıydı?
on altı. on altı koyduk, on, on yedi koyduk, on altısı döllüydü. Hiçbirini de tepretmedik.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Dün gece ben civciv sesi duydum. Ama biliyorsun hava soğuk olduğu için ellemek istemedim.
Evet.
O yüzden şimdi bakalım.
Vallahi dostlar görüyorsunuz durumu.
Kaç tane çıktı bilmiyorum.
Yani sayısını bile bilmiyoruz. Gel gel gidelim gurk odasına gidelim.
<laughs>
Acaba kaç tane civciv çıktı, ne oldu? Bayağı bir heyecanlıyım.
Kardeşim dün ben ses duydum ama şimdi dedim anneyi kaldırıp kontrol edersem bir kalkarsa mahvoluruz.
Anne kalkarsa yavru hepsi korkar. Gel anne bakıyor.
Çünkü bütün yumurtalar mahvolur gider.
Abi yavru garanti var.
Efendim.
Çünkü anne ayakta duruyor.
Evet.
Yavruları komple kapatmış.
Şöyle
Buradan kızıyor. Normal şartlarda kraliçem hiçbir şekilde bana kızmaz.
telefonun flaşını al kardeşim.
Ama şu an bana kızıyor. Bu da yavrunun olduğu göstergesi. Abi gel. Kaç tane var sence? Önce bir tahmin.
Kardeşim ben kraliçeye güveniyorum ya. Ya maşallah on altısı da döllüydü inşallah.
Ben on altısı döllüydü. Ben en kötü ihtimal on diyorum.
İnşallah biiznillah diyelim.
Hadi bismillah.
Ben de içeri gireyim mi?
Gel sen de gel.
Geleceğim. Bismillah.
Gel gel sarışınım gel. Oo, önce şu yumurta kabuklarını çeksene. Bak.
Maşallah.
Dostlar hazır mısınız? Işığı sen mi tutacaksın yoksa ben bir yandan ışığı mı tutayım?
Ben tutayım kardeşim.
Kızım. Güzel kızım. Tatlı kızım. <laughs> Başı çıkardı.
Ah! Kafam o. Kafayı girdim. O ne lan?
<laughs> Sapsarı.
Sarı çıktı kardeşim bu. Psikoya çekmemiş hiçbiri.
Oo. Abi siyah beyaz var.
Yok artık.
Vallahi var. Bak bak bak.
Psiko. Psiko.
Siyah beyaz.
<laughs>
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar biliyorsunuz bunlar psikonun yavruları.
Abi hepsi çıkmış lan.
Efendim. Hadi lan.
Vallahi.
Maşallah, maşallah, inşallah, inşallah.
Abi altı kabuk dolu.
Kabukları bir çıkar kardeşim.
Yani öyle böyle değil ya.
Ya bu yavrular. Bak bir şu dolu olan yumurta var orada. O nasıl bir durumuna bak.
Abi bu buz gibi olmuş. Ver hemen bir kontrol edelim.
Yok artık. Soğumuşsa onu çıkar.
Aa bu boş.
Yok artık.
Yok boş.
Nasıl unutmuşuz onu biz?
Aynen öyle. Aslında bak kan girmiş. Ondan sonra bozulmuş.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani bu e, yumurta yaklaşık yedi sekiz günlükken ölmüş. Çünkü fazla yumurta koymanın zararlarından biri bu.
Evet. Evet.
Ama biz kızımıza güvendik.
Sıcak mı?
Bu dolu.
Dolu, sıcak.
Bak içinde ölmüş.
Aa, ölmüş.
Dostlar bak gagası burada.
İçinde ölmüş.
Hareket mi ediyor, bana mı öyle geldi?
Dikkatli bir bak.
Allah Allah.
Bakalım diğerlerini kontrol edelim kardeşim. Ben bir sıcaklığına bakayım.
Yok, bunda pek bir hareket yok. Sıcaklığı normal seviyede. Abi külli var, külli.
Efendim? Yok artık. En sevdiğim renk benim kirli.
Bak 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 bak, görüyor musun?
Maşallah maşallah. Buradan gözükmüyor kardeşim.
Nasıl gözükmez ya?
Kamerayı katamadım ki oraya.
Ver ben katayım. Dostlar sizler için yuvanın içine giriyoruz derinliklerde. Bak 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 bacaklara bak. <laughs> Kaldırsana sen tavuğu biraz. Kamera şu.
Kardeşim hava baya bir soğuk.
Aynen.
Kızımı rahatsız etmek istemiyorum. Şöyle.
Dostlar görüyorsunuz değil mi bacakları? Külli. <laughs> Külli renginde. Abi yan tarafta dolu kabuk.
Maşallah kardeşim. Çıkar kardeşim kabukları. En azından bir sağlam yumurtaları görelim.
Al bu flaşı da sen tut.
Kontrolünü yapalım.
Güzel kızım benim. Aslan kızım benim. Bir sürü yumurta çıktı. Aslan kızım benim. Kızım mecbur mecbur onlara. Aa, siz ne güzelsiniz öyle. Of, kafam bir şey vurdu. Abi.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Bu kaç gündür çıkmış?
Maşallah, maşallah. Kardeşim sen kabukları bir çıkar. Sağlam yumurta kalmış mı altında?
Kabuk bitti. Kabuk bitti.
Yumurta kaldı mı?
Popişi kaldı. Popişine bakmadım.
Yani yumurta kalmadıysa o on dört tane çıkmış olması lazım.
Abi görün.
Şu an sadece iki yumurta çıkardık.
Evet. Bir kaldırayım ya.
Abi işte yavrular küçük olduğu için korkuyorum ama bir kaldır bir bakalım ya.
Sonra geri oturturuz.
Ne yapacak bir şey yok. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar çok dikkatli olun. Özellikle anne tecrübeli değilse hiç dokunmayın. Bizim anne baya bir tecrübeli. Biliyorsunuz bu yaklaşık bizim
Abi subhanallah.
Subhanallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Dur kızım dur. Cera o yumurtayı al, yumurtayı al hemen.
Abi. Tamam kızım, tamam kızım. Yumurta değil, hepsi kabuk.
Yok artık. Maş kaç tane la? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç.
Bir yumurta da bende. Bırak otursun, bırak otursun.
Otur, otur kızım. Hiç, hiç, hiç rahatsız olma sen. Sen hep otur. Maşallah.
Ay esti. O herhalde düzeltecek.
Kardeşim işte o yüzden dokunmak istemiyordum. Bir onu da kontrol et. İnşallah sorun yoktur.
Abi bu görünürde sıfır. Hiçbir şekilde hiçbir belirti yok.
Şurada bir boşluk var kardeşim. O boşluktan bak.
Nerede?
Bak diğer tarafta.
Ben hiçbir boşluk göremedim abi.
Allah Allah.
Heh. Şu şekilde.
Bak kardeşim.
Evet.
Sence?
Vallahi simsiyah dolu gibi ama.
Yaşıyorsa altına koy kardeşim. O kardeşlerin ısısından yine çıkacak.
Evet, hareket ediyor.
Tamam koy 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 koy.
Bak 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 bak, görüyor musun?
Ya buradan fark edilmiyor ama koy. Çıkacağından eminim.
Koydum.
Şu şunlar boş kardeşim.
Diğer ikisi boştu zaten.
Biri e, sekiz günlükken ölmüş, diğeri daha büyükken. Ama maşallah görüyorsunuz arkadaşlar. Özellikle fazla yumurta koydunuz çıkmaz diyen arkadaşlara gelsin bu video. Lan gururlandırdın lan beni.
Rabbim sağlık sıhhat versin inşallah.
Amin, amin, amin.
on üç tane yavru var altında şu an.
Aynen öyle. Sağlıkla.
on üç tane.
Sağlıkla hepsi büyüsün inşallah.
Kraliçem benim. Buna şimdi yem su getirelim mi?
Kardeşim ona ayrı bir ayar vereceğiz. Hatta nasıl bir ayar verelim onu bir düşünelim kardeşim. Zaten yavrular daha yeni. Biliyorsunuz havalar soğuk. İlk iki gün yem su içmemeleri de sorun değil.
Evet.
Şu yumurtayı da bir...
Gel.
Aslında ben yine şurayı düşünüyorum. Hani en azından sağı solu kapalı arkadaşlar. Şöyle ön tarafına da şeffaf. <laughs> Cerrah moda girdi. otuz üçü oraya alacağım. Onu buraya alacağım yüksek ihtimal. Bilmiyoruz, bakacağız artık.
on üç yavru ne demek hacı?
Hepsi de psikoya çekmiş. Psiko. Yan bakışlı oğlum benim. <laughs>
Abi bu sefer siyah beyaz var, siyah var, küllü var. Ben anlamadım ki, kırmızısı var. Anneye çekmiş, babaya çekmiş, karman çorman bir şeyler olmuş ama çok güzel olmuş. iki üç tane zayiat verdik, o da önemli değil. Allah'ın izniyle gerisine ömrü diğerlerine olsun. on üç tane civcivimiz.
Amin.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz dostlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, düşüncenizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bu arada biraz rahatsızım, sesim çıkmayabilir. <laughs> Onu da maruz görün. Kendinize ve dostlarınıza çok iyi bakın. Allah'a emanet. on üç yavru.
Maşallah. Arkadaşlar maşallah esirgemeyelim lütfen.
Bunlar bunlar.
Farklı görüşü bilgisi olan lütfen yorum kısmına yazsın. Desert Agleme de maşallahları esirgemeyelim. <laughs> Ortalığın haline bak ya.